Hakikatten bahsediyorken asıl hakikat senin dünya içerisinde bulunmuş olduğun yasalarındır. Bir kilometre yukarıya sıçrayabilir miyiz? Zıplayabilir miyiz yukarıya? Bir ölçüsü var değil mi? İşte burada ilim, ilim bilmek, ilim kendin bilmek, sen kendin bilmez isen yanice okumak. Kas gruplarımızı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Organ çalışma sistematiğimizi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Vücudumuzda su nasıl sentezlenir biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Beyinde kaç tane lob var, ne işe yarar, hangisi? Bilmiyoruz. Göz milisaniyede ne kadar fotoğraf çeker, renk hafızası nedir, kulağın D B'si nedir, duyum eşiği, alt duyum eşiği, üst duyum eşiği, ses telinin titreşirken çıkartmış olduğu diğer frekanslar, gördüğümüz zaman odak ve fokus merkezleri, oksipital loblar, anlamlandırma yerleri, bunların hiçbiri bizde yok. Önemli olan şey aslında canlı beşeriyatını öğreniyorken hakikat ilimlerinden olan bu anatomi ilmini öğrenmek. Fizyolojiyi öğrenmek. Çünkü diyor ayet, ayet söylüyor. Sizi nasıl yarattığımı merak etmez misiniz? O sebepten öğrenin. Benim yani Rabbim sizi nasıl yarattığını bilmemiz için de biz buradayız. E bunun için de bilime yönelmek gerekiyor. İlime yönelmek gerekiyor. Eski ilim alimleri zamanının dörtte üçünü ilim uğrunda çalışarak geriye kalan kısmını da ibadetle geçirmiş. Sadece ibadet etmiyormuş bak, gördün mü? Dörtte üçlük kısmını ilimle geçiriyor. Ne yapıyor? Kendisinden sonra gelene bir emanet bırakacak. Bu mesnevi olabilir, harname olabilir, Kutadgu Bilig olabilir, bu işte marifetname olabilir, bu kimyayı saadet olabilir. Olabilir, olabilir, olabilir değil mi? Dönüp baktığım zaman kaynağımız hep var değil mi? Arka tarafta inceleyeceğiniz bir şey var. Sizi incelemesi için hangi kaynağı bırakacaksınız? Eğer böyle gidersek, hani bu kafayla gidersek biz sadece bizden sonra gelenlere borç bırakacağız.
Gerçekten borç bırakacağız. Bize neler neler söyleyecekler. Ne kadar güzel cümleler kuracaklar biliyor musun? Biz şimdi Hazreti diyoruz ya, bize Allah belanı versin diyecekler mesela. Sizin yapacağınız, bırakacağınız hayat bu kadardır diyecekler. Ha, bu arada hiçbirimiz kendimizi çok değerli görmeyelim. Yani üç kuşak önceki dedenin veya amcanın ismini biliyor musun? Bilmiyorsun. Senin de ismini bilmeyecekler. Ama sana topluca böyle bir bela okuyacaklar. Hani galiba bela diyorduk ya, işte oradaki bela başka bir anlama dönüştü şimdi. Ne oldu? Neden yapamıyoruz? Elimiz kolumuz mu kırık? Ayaklarımız mı kırık? Aklımız mı yok? Lisanımız mı yok? Bence konunun en başını unuttuk. Konunun en başını unuttuk. Konunun en başını ne biliyor musun? İşte o galu bela sırasında bir sözleşmen vardı ya, bu dünyaya gelmek için ne, nasıl bir sözleşmen vardı Murat? Dedi ki seçeneğin var. Ya melek olarak yanında, burada melakut aleminde, melek aleminde kalacaksın. Ya da seni dünya hayatına göndereceğim, insanı kamil olacaksın. Bu arada insanı kamil kadın ya da erkek olarak sınıflandırılmaz. Kamildir. Yani cinsiyetçi söylemlerden uzak duruyoruz şu an. Çünkü Kur'an'ın içerisinde cinsiyetçi bir söylem yoktur. Onu oraya çevirenler zaten sapkınlardır. Kadını baskı altına almak, erkeği işte başka hale getirmek falan filan. Neyse. İlk sözleşme dedi ki ya sen dedi yanımda melek olarak kalacaksın. Benimle bir bütün olacaksın. Benim söylediğim şeylerin dışarısında başka bir şey yok. Ama istiyorsan da dedi, seni dedi diğer aleme göndereceğim. Orada melekten de üstün bir varlık olabilirsin. İnsanlık kamil olabilirsin dedi ve gönderdi. Vay bizim halimize. Ulan kal işte orada. Melekler aleminde kal otur. Gelip burayı kirletme. Ama yok. Nefs var ya nefs. Aha. Bak orada direkt dedi ki ya dedi böyle bir şansın var. Sen bu şansını değerlendirmelisin. Git al o insanı kamili. Geldik aldık. <laughs> İşi ne? Yapmamız gereken her şey bizim gözümüzün önünde en kolay şekilde duruyorken biz en zorunu tercih ettik. Ta oradan geliyor. İlk maddeden geliyor. İlk maddede ne vardı? Söz verdin, söz. Bugün bir söz versen sözünü tutmuyor musun? Sen söz verdin diye o da sana vücut denilen emaneti bıraktı. İçerisine de can yerleştirdi. Özün içine öz koydu.
E karşılığında ne istedi? Bu dünya karşılığında, bak bu dünya karşılığında ne istedi? Bilgi istedi. Sen şimdi toprağın kıymetini bilmezsen, ekip biçmezsen, dinlendirmezsen, sen suyun kıymetini bilmezsen, sen ateşin kıymetini bilmezsen, sen havanın kıymetini bilmezsen, gördüğünle, duyduğunla kalırsın. Eskiden buralar hep dutluktu derler. Yani dümdüz araziydi burası önceden. Burada hep ağaçlar vardı. Şimdi yurt dışına gidiyorsun. Ya adamlara gavur diyorsun. Gavur ya. Tövbe estağfurullah. Yani gavur diyorsun. Adamların okulu, dün anlattım. Okulun içerisinde binlerce canlı var. Değişik değişik. Hayvana saygı duyuyorlar. İnsandan çok hayvana saygı duyuyorlar. Çünkü biz şunu bilmeliyiz artık. Hani bilinçli olana saygı duyulmaz. Ben kimseden saygı beklemiyorum. Kimseye de saygı duymuyorum. Terbiyesizlik yapmadığım sürece saygının kelimesi bile olmaz. Güler yüzle karşılıyorum, güler yüzle gönderiyorum. Bu çocuk da olsa güler yüzle karşılıyorum, yetişkin de olsa güler yüzle karşılıyorum. Gezdim diyor hamışelevi, eyledim ilim, ilim milim boş imiş, illa edep, illa edep. Bunu kim söylüyor?
Senden.
Yunus Emre. Yunus ne güzel söylemiş değil mi?
Senden.
Bütün dünyayı gezdim diyor. İlim için, öğrenmek için. Ama diyor buralardan öğrendiğim tek şey diyor sadece saygı, sadece saygı. Bütün canlı tabiatına duyacağız saygımızı ki onlar da bize duysun saygı. Ya köpekleri görüyor musunuz? Koşuyorlar. Arabaların peşinden. Hav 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 hav. Araba gidiyor, köpek yanına gidiyor. O köpek neden o arabayı kovalasın ya? Alın size bir paradoks. O araba o köpeğe ne yapmış olabilir? Acaba ona mı yaptı, bir soy öncekine mi yaptı? Çünkü köpeklerin de hafızaları var. Canlıların da hafızaları var. Şimdi bu canlıların hafızaları olması bizim gibi akıllı oldukları anlamına gelmez. Bir şeyleri öğreniyorlar. Mesela kas hafızası denilen bir şey var. Kedinin sıçrama kapasitesi gibi. İşte bir panterin avlanma yetileri gibi. Bunlar içgüdüsel değildir. Milyonlarca yılda öğrenilmiştir. Biz anlamadığımız için içgüdü diyoruz. Ama insanın vahşeti içgüdüseldir. İnsanın öldürme eğilimi içgüdüseldir.
İnsan her saniye ölen varlık ve öldüğü için hatırlayan varlık. Ya öldüğümü hatırlıyorum ben şu anda. Bak bir saniye önce öldüm ben. Bak yine öldüm. Bak ölmeye devam ediyorum. Ulan Allah böyle ölünmez. <laughs> Ne kadar güzel öldü değil mi? E tamam da yok olmayacağım diye uğraşıyorsun. Başka şeyleri yok ediyorsun. Orada da etme diyor ya. Etme. Dur etme. Yani dur etme. Yapma. Yaparsan kendine zararın. Kendine zarar verirsin. Bana zarar veremezsin. Beni en fazla öldürürsün. Bu zarar değildir. Ölmek zarar değildir. E şimdi biz bu yaşamın içerisinde niye varız o zaman? Ölmek zarar değilse, doğmak zarar değilse, o işte de orada Nisan'ın bir ile on beş arasına bakmak lazım.
Mən mülkü cahan, cahan mənəm.